Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte patatesli güzel bir kahvaltılık yapacağız. İçlerinde ne var ne yok hepsini size detaylı bir şekilde çektim. İnşallah yaparsınız. İnşallah sizler de çok beğenirsiniz. Yumuşacık, pamuk gibi sabaha yakışır bir şekilde çaylarımızın yanında yiyebileceğimiz güzel bir kahvaltılık oldu. Akşamdan patateslerinizi haşladıysanız zaten büyük bir kolaylıkta olacaktır. Öncelikle patateslerimizi güzel bir şekilde haşlıyoruz ve soyuyoruz. Sabaha kadar dolabımızda bekleyebilir, sıcak da yapabilirsiniz. Ben akşamdan yaptığım için doğraması da çok kolay bir şekilde oldu. Doğranmış patateslerimizi güzel bir şekilde küp küp doğruyoruz. Ben bir tava için, yani herkesin evinde bir pilavlık tava vardır. Sabit, stabildir. O tavalarımızın içerisine 5-6 tanesini doğradım. Normal boyda patates. Küp küp doğradım hepsini. Akşamdan dolaba koymuş olduğum için, soyup dolaba koyduğum için çok kolaylaştı. Sıcakken doğraması biraz zor olabiliyor. Ama illaki bir yağlı kağıt serin arkadaşlar. İçerisine yeşil biberlerden doğradım. Biraz da biz acı sevdiğimiz için kuru acılardan değil de yeşil, hani tam mevsimi olduğu için yeşil acılardan minik minik doğrayın. Böyle aralara ara ara tadınıza damağınıza gelsin.
Ay işte sevmiyorum.
3 tane yumurta kırıyoruz. 3 tane yumurtanın içerisine biraz şöyle bir çırpalım. Yumurtalar birbirlerine karışsın. Hemen akabinde arkadaşlar bir bardak kadar dolaptan çıkarttığımız sütten koyuyoruz. Bir bardak süt ilavesi yapalım. Şimdi istediğimiz baharatları ilave edebiliriz. İstediğiniz koyuluk ve kıvamlık size kalmış un ilavesi yapabilirsiniz. Ben 2 kaşık un koydum. Bir kabartma tozu ve içerisine kimyon, karabiber, kırmızı biber ve tuz bulunan baharat attım. Çok az biraz zeytinyağı da ilavesi yapabilirsiniz. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Bu çok önemli değil. Çünkü yağlı kağıt koyduğumuz için zaten tavadan kalkacaktır. Baharatlarımızı da güzelce bir şekilde karıştırdıktan sonra yine çırpıyoruz. Homojen bir kıvam almalı. Her tarafına yayılmasına özen gösterelim. Bunu doğramış olduğumuz ve üzerine altına yağlı kağıt sermiş olduğumuz patateslerin üzerine dökeceğiz.
Aynı pizza gibi olacak arkadaşlar. Bu da değişik bir şekil. Patatesler için de çok yakışıyor. Patateslerimizin üzerine de yine biraz tuz ektik. Ve güzel bir şekilde sosumuzu üzerine, tamamen üzerine bıraktık. Her tarafına gelmesine özen gösterin. Muhakkak tencerenizin kapağını kapatın arkadaşlar. Hemen pişmeye başlayacaktır. Zaten çok kolay. Piştiğini gördük. Hemen bir ters düz ediyoruz. Altta piştikten sonra masamıza getirebiliriz. Artık patatesimiz güzel bir şekilde yenmeye hazır. Bir tarafı biraz daha az pişirdik. Bir tarafı tam normal bu şekilde pişmesi gerekiyor. Patates yumuşacık, lezzetli bir şekilde oldu. Ben üzerine birazcık kaşar peyniri rendeledim. O da onun sıcaklığıyla zaten hemen eriyecektir. Hiçbir şey yapmadan tek elinizle arkadaşlar pizza dilimleri halinde doğrayabilirsiniz. Ya da istediğiniz gibi börek gibi kare kare doğrayabilirsiniz. Çaylarla birlikte çok güzel bir kahvaltılık. Ağır misafirlerinize de çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Tavanın altını açmanızla yapmanız bir olacaktır. Hemen elinizin altına gelecek rahat bir 4-5 kişiyi çok güzel bir şekilde doyuracaktır. Patates oranını arttırarak, biber oranını arttırarak, sosumuzun orantısını arttırarak, azaltarak bu ayarı siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz abone olmayı, bildirim tuşlarını açmayı ve minicik bir emoji koymayı da unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.